Merhabalar canlarım, merhabalar. Ee, canlı yayınımız başlıyor. Size muhteşem yayla görüntülerini göstermek istiyorum. Ben Hülya Bozkurt. Şu güzelim kiraz ağacını güzel kalsın bu zamanda. Ne kadar güzel. Yakından bir çekmek istiyorum ve size göstermek istiyorum. Şunun güzelliğine bakın. Görüyor musunuz? Rabbim ne güzel yaratmış gerçekten. Mis gibi de kokuyor. Şöyle gösteriyorum. Evet. E, bu olduktan sonra da sizlere bunun kirazını göstereceğim. Rabbim etrafımızdaki güzellikleri güzel bir gözle bizlere göstersin diyorum. Ve şurada bir arı ve bal yapıyor. Bal için çiçekleri geziyor. Ve dönelim şöyle. Evet, harika görüntüler ve size şurada küçücük bir kiraz ağacı göstermek istiyorum. Bakın. <laughs> Küçücük bir ağaç ama çok güzel çiçekleri olmuş. Ve şöyle gidiyorum yavaş yavaş. Yeşillikler arası. Sizleri de yeşillikleri gezdirmek istedim arkadaşlar. Şurada sümbül var. Ee, ama sümbüller şu anda yok. Ee, daha böyle e, kışın e, bir iki ay önce burada bayağı bir sümbül vardı. Ee, bur- buralarda ama e, şu anda yok. Onları biz toplamıştık. Çünkü bu zamana kalırsa gene gider arkadaşlar. Aslında e, e, Rabbim bize o kadar güzellikler veriyor ki bakın kümeç, e, bunları topluyorlar. Güzel pazarlarda da bulabiliyorsunuz biliyorsunuz ama buralarda böyle bunlar yığılmış halde duruyor. Bunun çok güzel e, kavurup yoğurtla yapabilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan bunu size göstereyim bu şekilde. Ve şöyle geziyoruz. Size ağaçları da göstereceğim. Şöyle. Oh, çok güzel ya. Gerçekten bak şu şu topluluğa bakın. Alın bunu, toplayın ve e, bir öğünlük yemeğiniz çıkar. Sarımsaklı yoğurtlu. Şöyle budanmış ağaçlarımız ve ağaçlar, ağaçlar. Evet, budanmış. Bunların hepsi erik ağaçları. Şöyle gidiyorum. Bir kiraz ağacı yine. Ve kiraz ağacının şu kısmında çiçekler var.
Şöyle eşim orada e, ne yapıyor? E, oradaki e, ateşi yakacak. Semaver yakıyor şu anda kendisi. Şöyle elmalar bunlar. Evet, yayınlarımız bu şekilde başlayacak. Neler yapıyoruz, neler ediyoruz, ee, yayla hayatı nasıl, onları göstereceğiz size. Eşim kendisi.
Merhaba.
Ee, evet, semaveri yakıyor şu anda. Ve daha sonra da şömineyi yakacağız. Evet, daha sonra da şömineyi yakacağız ve şöyle devam ediyorum. Bu şeftali ağacı, bilmeyenler gösteriyorum, şeftaliler. Ee, olunca da size göstermek isterim. Çok güzel şeftaliler çıkıyor. Evet, bu şekilde bazen buradan atlayıp gidebiliyoruz evin içine. Ve yine şeftali ağacı. Ama tabii biraz etrafı otlanmış. Ot görüntüsü bile çok güzel arkadaşlar. Ve devam ediyoruz. Şu kısma biber falan ekiyoruz. Böyle yapışkan otlar var. Tabii bunlar ne olacak? Hepsi biçilecek. Çünkü gördüğünüz gibi meyve ağacı otun içinde kalmış. Evet. Şöyle e, şu kadar bir alanı temizlendi. Daha da şuralar bu temizlenecek. Buraya biber, iki sıra biber. Hatta hepsine biber olabilir. Yani öyle öyle olsun, evet. E, çünkü domatesin falan olması biraz güç oluyor. En güzeli biber. Biber ektiğimiz zaman bayağı bir biber buradan herhalde beş eve yetecek kadar şu kadar bir alandan, şu kadar bir alanla biber ektiğiniz zaman yani dört aileye falan yetebiliyor diyorum. Ve dediğim gibi şurada da yine e, bir ağacımız var, elma ağacımız var. Bu şekilde sizlere göstermek istedik. Şu tarafta da tavuklar var. Tavukları da ne yapıyoruz? Orada kümes var. Şu kısım tavukların olduğu kısım şu an otlanmış. E, o otlar biçilecek. E, burası yayla olduğu için e, şöyle bir aya kadar okullar kapanınca yaylaya gelinecek. E, burası da tavukla dolacak diyoruz. Kendinize iyi bakın. Şöyle de göstermek istiyorum. Evet, etrafı ve harika görüntüleri. Şöyle karşıdaki çiçekleri de göstereyim. Evet, nasıl görüntü? Ağaçlar çok güzel değil mi? Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ee, çok güzel görüntülerimizle, e, bayramda neler yaptıklarımızla karşınızda olacağız arkadaşlar. Ve şöyle bir çiçek görüntüsüyle sizlere vedalaşmak istiyorum. Hoşça kalın.
Abone olup bildirim zilini açın. Harika görüntülerle aranızdayız. Ee, çok güzel e, başka yerlere de gittiğimiz zaman sizlerle paylaşacağız. Ha şu tarafın şöyle gördünüz mü arkadaşlar? Biraz küçülteyim. Küçülteyim, küçültemiyorum. Ee, şöyle yukarı doğru giden dağ var. Hemen evin yanında, yani evin arkasında dağ var. Dağ yaslanmış durumda ev. Bu, bu şekilde. Böyle. Hoşça kalın. Küçük kanala çektim. Buraya sürekli